Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün sizlerin karşısında hiç yapmamı beklemediğiniz, belki de özlemle tutuştuğunuz bir şey için buradayım. Clash Royale'de sezon 14 gelmiş ve ben de hemen damladım. Daha önceki kattıklarımdan dolayı bakalım ben de 14. Taç Kulesi'ni direkt alabilecek miyim? Hemen şöyle 193.770 yıldız puanı aldığımı söylüyor. Tabi bu eskisine göre çok büyük bir rakam ama şu anda çok değişmiş durumda. Bak eski ilerleme şu anda sıfır gözüküyor ama tıklayınca değiştiğini falan gördüm. Ve evet, gördüğünüz gibi seviye atlandı dedi. Direkt beni 14. seviye yaptı. Ve aynı zamanda destemizdeki çoğu kartın 14'e de çok yakın olduğunu görüyorum. Yani hala full bir destem var gibi hissediyorum. Canlarım, bugün sizlere ne kadar markette şey varsa açmak, yeni efsaneleri denemek, ayrıca da burada gördüğünüz kralın yolculuğundaki bütün kutuları açmak istiyorum. Hatta önce bununla başlamayalım. Önce marketi başlayalım. Marketi çok sevdiğinizi biliyorum. Para harcadığım zaman mutlu olan, like atan bir kitlem vardı eskiden. Hala duruyor mu bilmem. Hemen şöyle 34.99'luktan başladım. Hocam ödeme diyor, başarılı oldu diyor. Barış diyor, hayatındaki en büyük başarıyı tekrardan elde ettin diyor. Ve ilk Joker sandığımızı lak diye açtık hocam. Ne çıkıyor ki bundan hiç de bilmiyorum. Bunları biliyorum, Joker kartlar, direkt istediğim karta seviye atlatabiliyorum. Hocam direkt bunlardan çıkıyormuş bak şu anda. Hazlıma hazlar eklendi. Yani bugün 14'e bir kart basacağız derken hocam efsanevi de mi attın? Lan artı 1 artı 2 atıyor mu acaba hiç bilmiyorum. Neye göre atıyor artı 1? Hocam bugün haydutu fullememiz yok mu? Yine haydut bak. Zaman ne kadar hızlı geçse de Allah! Hocam bir tane de şey atacak. Barbarat! Allah kahretsin. Hocam iskelet kral istemiyorum. Barbar kralı istiyorum. Barbar kral gelsin istiyorum. Çok beğendim, böyle uçuyor kaçıyor haydut gibi o da şerefsiz. Hocam o gelirse ortalığı yıkarım. Hemen şöyle ikincisini de lak diye açalım. Hocam efsanelere çok ihtiyacımız var. Ve ikinci efsanevi arena Joker sandığımızda geldi. Bu Joker sandıkları aynı herhalde anladığım kadarıyla ama ekstra altın altın verdiği için fazla para istiyor ama şampiyon çıkartmamız gerektiği için illaki hocam açacağız hepsini, paraları gömeceğiz. Supercell alışmış zaten. Evet. Hocam 3 tane Joker kartımız oldu. Şu Allah aşkına şu barbar kralı ver. Verdin. Bak hissediyorum, verdin. Allah belanı vermesin. Ya ben bunu seviye atlatsam ne olur? Bu arada hocam gerçekten yani canım sıkılmaya başladı. Fakat bunu da seviye atlatmak bir tuhaf geldi. Nereye gitti lan? Aha burada. Hocam 35 bine yükseltiliyormuş. Yükselteyim bakayım. Direktmen kaç oldu? 12 oldu. Ha, bundan sonra tek tek artıyor. Hocam 12 bu arada gayet güzel kullanırım ama en çok hoşuma giden şu chatte yazan yeni bir şampiyon açıldı. Çok hoşuma gitti bu gerçekten. Hemen hız kesmeden şu 169'luğu da 69.
Ve 169'u yapıştırınca hocam 9500 altında başladı. Bu arada inşallah 2 milyon altındı diye hatırlıyorum sınır. 1 milyon altınsa sonuncusunu açtığımızda altınımız da aşacak biraz hocam. Yapacak bir şey yok. 15 tane destansı. Biz bugün bayağı artı da basarız. Zaten altınımız var. Hocam gözünü seveyim. Artık ver şu savaşçının aleti. Barbar kralı vermezsen vallahi hatırım kalır. Allah razı olsun. Hocam sonunda altın şövalyeyi yapıştırdık geldi ve gerçekten çok çok yakışıklı bir şey. Aynı bana benziyor. Şu tipe bak. Hocam burada hemen açtık ve burada da yeni bir şampiyon açıldı diye yazdık. Artık şu sonuncusunu alalım. Diğer sandıklarımıza geçelim. Ve hocam son sandığımız da açıldı. Altında doğru hatırladığım gibi 1 milyonu geçebiliyor artık. Hocam artık şunu bir 12 yapalım Barbar Kralımızı. Ben Barbar Kral diyorum. Clash of Clans'ı bırakamıyorum. Clash of Clans'e de mi dönsek, ne yapsak? Arada oynamayı çok seviyorum bu oyunları. Hemen bakalım artık ne geldi. Kraliçe de açılsa olur aga. Hiç sıkıntı değil. Barbar Kral 12 olsa da süper olur. Hocam gerçekten lokum gibi oldu. Şu anda tam istediğim oldu. Bu ne lan? Aa, sonuncusu 2 tane mi veriyormuş? Hocam bunu bilmiyordum valla. Bir tane sadece ekstra gold diye gördüm. Tabii 279 lirayı verince abi diyor bir tane de benden olsun diyor. Kral hareket. Kral hareket. Bu arada kaç efsanevimiz oldu? Artı 6 oldu. Hocam şu anda haydutu basabiliyoruz son seviyeye. Ver baba. Kraliçeyi de ver de gidek. Allah ha, barbarın boku çıktı hocam. Barbar kralın boku çıktı. Yani bu kadar çok da istemiyordum. Şu anda 1 milyon 300 bin altınımız ve bolca çıkarttığımız her şey var. Bu arada dediğim gibi bunları filan da yükseltebiliyorum şu anda. Valla her şeyi yükseltebiliyorum şu anda hocam. Ama öncelikle şu barbar kralı bir yükseltelim kardeşim. Yükselt dedim. Valla hocam heybeti yeter, heybeti be. Hocam bir de 14 olduğumuz için artık şuradaki kralın yolculuğundaki sandıkları açalım. Bunlardan da ne çıkacağını merak ediyorum. Daha önce görmediğimiz sandıklar ama tabi alt seviyelerdeki sandıklar çok iş yapmıyor. Daha böyle 3. seviye, 4. seviye değil de 12, 13, 14'te bir şeyler çıkacağını düşünüyorum. Bu arada çok iyi düşünmüşler yani eskileri de vermesi bize süper oldu. Çünkü artık 14'e basacağımız için kartları çok fazla basacak kart var ve şu anda da hocam çok tatlı. Joker kart vermesine bayıldım. Elido Barbaro. Hocam bu barbarları da hala kullanan var mı?
Barzoları önden salıp koşturup. Vallahi vardır büyük ihtimalle. 5. seviye sandığına geçtik. 1550 taş. Hocam iyi. Joker kart bol bol atması çok iyi bizim açımızdan. Hemen şöyle Goblin çetesi, Barbar Kralı'sı ve Yıldırım. İlk destansı atmaya da başladı. Bundan sonra efsanevi de bekleyebiliriz. De çok erken bence. 50 taş bu arada bayağı taş verdi. Taşımız çok arttı ya. Joker kartı verdi. İksiri toplattı. Şifacı hiç bunu değerlendiremedim. Balonumuz geldi. Güzel hocam 7'deyiz. Bu arada yavaş yavaş 7'de mevzular açılıyor diyor. Hocam en sevdiğim biliyor musun? Akıt gelsin. Akıt hepsini doldur cebime koy. Havai fişek, barbar. Allah. Hocam ne oluyor? Daha 7'de efsanevi bulduk. Ulan beleş baldan tatlıdır. Ver! Haydut ver de bir tane şey puanım kalsın. Haydutu basacağım. Ulan Mega Şövalye ayısını niye verdin bana? Neyse sağlık olsun. Beleş baldan tatlıdır. Takasla filan biz onu göndeririz. Gel baba. 4500 altın. Allah ne oluyor hocam? Hocam ne oluyor? Bastım barıldıyor. Ben buna bayıldım. O. Vallahi bir de joker verdi. Böyle bir tatlılık olamaz. Hocam bu sandıklar parayla versen alamazsın böyle sandığı. Böyle güzellikleri var Supercell'in. Alnından öpüyorum çocuklar. Aa bağlantı koptu diyor. Hocam yine mi bakım arası? Yine mi bakım arası? Allah kahretmesin. Olacak şey mi gaza gelmişken lan? Hocam Allah'tan kaldığımız yerden devam edebiliyoruz. Devam edelim. Bizi üzmedi. Joker kartları vermeye devam ediyor. Luck muhafızlar hocam. Ben böyle her seviyede bir efsane alırsam Supercell'i sabaha kadar. Destur! Ne verecek acep? Hocam hiç kullanmadığım kartlar veriyor. Hiç benim alakam dahil olmayan, adımın yan yana geçmesini istemediğim kartlar veriyor. Neyse devam edelim. 10. seviye geldi. Let's go. Hocam 6000 altın güzel. 50 daş. Bu arada 50 daş vere vere daş ettin beni daş. Joker kartlarımız, yarasalarımız hocam. Devam. Bir haydut at artık. Bir haydut yakışır sana. Gece cadısı. Fena değil, fena değil. Gece cadısında 13 yapacaktım. 14'e doğru yolu var. Hocam 11. seviye sandığı geliyor. Artık bıktınız efsaneden. Öyle söyleyeyim. Efsanevi atmaktan bıktınız. Goblin kafesi. Ver oğlum. Ver babana. Ver yavrucuğum. Gelsin. Ama artık yeter ya. Bak kadın işbirliği mi var? Gece cadısı, prenses falan. Olacak şey değil hocam. Bu arada artık seviye atlatmak daha kolay tabii ki. Ne oluyor? Hocam bu Joker karttan be. Joker kart dönüyor ya böyle ondan. Of. Bayılıyorum buna. İstediğine bas diyor. En sevdiğim. Devam. Kraliyet paketi. Bir de efsane çat.
Bir de efsane patlatsa şurada var ya, tadından yenmezdi. Efsanelerden bir tane atacak mı acaba? Şu an 13'teyiz. Hocam herhalde 14'te patlatacak. Şöyle 50 taşımızı aldık. Joker kartımızı yapıştırdık. 187 büyücü. Bu sefer haydut kalıbımı basarım. Evet. Tomruk da sevdiğimiz bir kartımız. Tabi artık ama 14. seviye şampiyonları bir hissedelim. Verdi. 7 yazdı verdi, hissettim. 50 taş vere vere 1500 taş bombacı mı? Hocam eskilere gittim, maziye gittim. Bir bombacı yapmayalım mı hocam? Goblin kulübesi 200. Dondurmayı da attıktan sonra şu efsanemiz beyefendi. Tabii ki haydut. Evet. Elektro Wizard. <laughs> Sevdiğim bir karttı gerçekten ve artık Okçu Kraliçe de bizlerle. Aa, bildim hocam, bu sefer bildim. Vallahi Okçu Kraliçeyi de cuk diye koydum. Hocam mükemmel oldu. Bakayım şurada klanda ne yazıyor? Hocam yeni bir şampiyon açıldı diyor, görüyor musun? Yeni bir şampiyon açıldı diyor. Bu beni zevkten gebertecek bir olay. Vallahi çok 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 istediğim gibi geçti açılışlar. Her şeyi de verdi. Hocam şurada ücretsizimiz var, bunu da alalım. 3-5 demeyelim, boş geçmeyelim. Bu arada 1500 elmas da değerlendirebiliriz ilerleyen günlerde. Hocam şimdi buradaki kullanabileceğimiz joker kartlarımız var. Bunlarla böyle hızlı bir şekilde fulllemek istediğim karakterlerimi hemen fulllemek istiyorum. Şöyle şimdi 13. seviye olan karakterlerimin üzerine yoğunlaşacağım. Ve gerçekten Haydut'u çok sevdiğimi biliyorsunuz. İlk önce Haydut'a vereceğim. Gerisini de Koç binicisine verebilirim büyük ihtimalle. Şöyle şunu Haydut'a yapıştırdım hocam. İlk 14 seviye kartımız geldi. Vallahi ilk 14 seviye kartımız geldi. Şöyle tabii yükseltmedim. Salak gibi geldi diyorum hala. Yükselt babacım. Onayla. Oy hocam bu ne koyar şimdi adama biliyor musun? Bunu görenin el ayağı titrer. Şu iki taneyi de dediğim gibi şuna kullanacağım joker kartı. Bunu da en yakın zamanda 14 yapmak isterim abi. Onun dışında şöyle enderlerden kullanacaklarımız 550 tane, hiçbirine yetmiyor. Evet. Birazcık belki şeyi zorlasaydım yetebilirmiş ama şu anda enderde full olacak bir şey yok. Destansıza bakalım. Hocam büyülerimizi fulllemeyelim mi? Büyülerimizi de fullleyemedik galiba. 2 ha oldu. Ben niye fullleyemedik dedim. Çok destansı kartımız var. Şu büyüleri fullleyelim. Büyüler her zaman başımızın tacı. Büyüsüz maça girilmez yeğenim. Ve sıradana da bakalım. Sıradanlarda ben Goblin çetesini çok kullanıyorum ama bu da tabi fulllemeye yetmedi. Yine de ona aktardım. En yakın zamanda onu da yapmak isterim. Şöyle büyülere geleyim hocam. Hemen şöyle ilk büyümü Yükselttim. 14 yaptım. Çok tatlı oldu. İkinci büyümüz nerede? Büyük ihtimalle destedeydi. Hemen şuradan bunu da yükselttim. Artık 14. seviye yıldırımla koysun koysun geçsin. Şimdi bir atıştırmalık maça girmeyelim mi? Atıştırmalık. Vallahi çok özledim maç atmayı sizlere karşı. Hemen şöyle altın şövalyeyi kullanacağım koçbaşı yerine. Bence iş yapacak, haydutla birlikte böyle güzel bir şeyler çıkartacağını düşünüyorum. Bu arada dediğim gibi bu altınlara harcayacağımız ya da ekstra kutular geldiğinde, sandıklar geldiğinde açacağımız videolar istiyorsanız like atıp abone olmanız yeterli. Yani bu like gelirse ben varım abi. Hemen şöyle bir savaşa başladım. Bu arada Royal Pass'i almama nedenim de 4 gün kaldığı için. Hocam 14 level bir arkadaş gel, ismi Anthony. Anthony diye okunur değil mi bu? Anthony dersek Antonio Banderas vardı. O neydi hocam, o adam neydi? Hocam şöyle hemen 3 silahşörü diktim. Ya bu kadar amatör bir hareketle yapılmaz. Bana karşı balonla bunu kullanacak kadar gerçekten alçaldın mı? Hocam şu altın şövalyemizi bir kullanalım. Şimdi bunu gerçek gücünü göstermek istiyorum. Gerçek gücünü göster, uç oraya. Helal lan sana. Helal barbar. Hocam adam görüyor musun? Direkt özelliğine bastı. Onun hemen şöyle bir çarpmayla onu savuştururuz. Sen 14 seviye haydutu hiç gördün mü yeğenim? Ahan da şimdi göreceksin. Selamun aleyküm. Aa, görünmezlik bastı. Bu orospuluktu yalnız. Okçu kraliçe diye demiyorum. Bu haksız rekabet. Bu arada gerçekten görünmezlikle bizi mahvedebildi. Hemen şuradan Goblin çetesini yapıştırdım. Bir iksir toplayıcı dikip bu işi kökten bitireceğim. Vay! Bunda da var 14 seviyeler. Elektro Wizard 14 yapmış dayı. Güzel karakter. Güzel karakter val. Aa, Tesla dikti. Allah seni kahretmesin. Ben de iksir toplayıcı dikmek için burada iksir biriktireyim. Sen oraya git 4 iksiri boca et. Benim götü boklu yarasalar için. Hocam çok tatlı oldu. Anthony'yi böyle kötü bir ölüm bekliyor gibi hissediyorum. Bu arada 3 silahşörümüz var. 14. seviye yıldırımımız var. Zorda kalırsak kullanırız. Aha, aha yine o taktiği yaptı. Peki. Peki. Onu bir kere kullanabilirsin. Aha hocam öfkeleyecek beni, öfkeleyecek. Öfkeleyecek beni. Hadi bakayım, hadi bakayım. Kaç barbar, helal be. Taçı bile aldı. Haydut gel. Haydut gel babana. At buradan oğlum. Oy hocam, hocam katliam var hocam. Hocam gerçekten bu haydut ne yapıyor? Bu adamlar ne yapıyor? Katliam katliam üstüne. Adam okçu kraliçeden başka. Okçu kraliçeyi de bok etti. Bak şimdi izle. Sana geliyorum canım benim. Sana geliyorum. Sana geliyorum lan. Aha adam sağlam. Adam sağlam defans yaptı hocam. Bir yıldırım harcayalım. Ay Ay oduncu atacağını da bilmeden attım. Beleşten 4 iksir daha. Bayılıyorum şu senaryolara. Ne yapacak bunlar? Aa, beni öldürebilecek karakterler atıyor. Hocam hakkınızda hayırlısı olsun. Haydut'la size bol şans. Hadi biraz daha saldırın sana buradan. Biraz daha buradan gelmenizi o kadar isterim ki. Hocam şuradan atıp çapraza girebilecek miyim? Çok merak ediyorum. Şöyle bir deneyimmek istedim. Vallahi giriyor. Vallahi giriyor hocam. Haydut gibi hareket ediyor. Ben bu barbar krala da bayıldım. Allah! Vallahi çok tatlı bir win. Çok tatlı bir karakter. Ya hocam şu andaki desteme aşık oldum diyebilirim. Koçbaşı yerine iki haydutum varmış gibi hissediyorum. Ya artık bu oyunların devamının gelmesini vesaire istiyorsanız like atıp abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Dikkat edin kendinize.